Evet, bugün EFE'yi BULAMAYAN KAYBEDER oynuyoruz. Eğer beni bulamazsanız Fatih Müdürüm, buradaki bu muhteşem ödülden mahrum kalacaksınız.
Efe evladım.
Para benim oldu.
O paralar ne öyle, elmaslar, moneyler, money is money. Woo!
Fatih Müdürüm hiç şansınız yok.
Efe aşkımı sadece ben bulabilirim diye düşünüyorum ya. Çünkü o yani benim kaç yıllık sevgilim, ben onu bulurum.
Yenge daha geçen gün... Neyse. Efe unutma, her zaman ben kazanırım.
Hani arkadaşlar ben çok arada kaldım, neyse. Hadi bakalım. Hazır mısınız o zaman?
Ben hazırım.
Evet hadi başlayalım.
Ben de hazırım aşkım, ben de hazırım.
Tamamdır. O zaman başlamamız için hiçbir sebep yok. Ben o zaman kaçacağım. Şunu da kilitleyeyim arkadaşlar şöyle. Oh, tamamdır. Sonra siz de beni bulmaya çalışacaksınız. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Arkadaşlar benim çok güzel bir yere saklanmam lazım. Çok güzel bir yere saklanırsam onlar beni bulamazlarsa para bana kalır. Ve cebimden hiç para gitmemiş olur. Woohoo! Ve süper olur yani. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki saklanacağımız yeri ben hemen size söylüyorum Efe Berke ailem. Bence en iyi saklambaç yeri neresidir? Neresidir? O arkadaşlar Fatih Müdür odasına gidip bakmaz bence. Çok mantıklı. Kimse benim burada olduğumu söylemesin. Bu bir oyundur. Efe Berke size... Fatih Müdürüm.
Efe evladım saklansana artık ya.
Ha, tamam Fatih Müdürüm, ben hemen saklanayım. Arkadaşlar ben ne yaşadım öyle ya? Var ya, korkudan bayılacaktım az kalsın. Adam benden önce nasıl buraya geldi? Tövbe tövbe, adam işkolik işkolik. İşinin hep başında. Seviyor bu işin başında olmayı ya. Arkadaşlar nereye saklansam nereye saklansam hiç bilmiyorum ya. Gerçekten çok zor.
Yenge bak bu böyle olmaz. Bu çocuk nereye saklandı ya? Hala gitti bir de Fatih Müdür de. Hemen gitti polis merkezine. Bu adam gerçekten işkolik ya. Seviyor ya bu hayatı.
Evet ya. Evet Yiğit. Kanki yani ben de anlamadım ya. Bu Fatih Müdür nasıl böyle işkolik olabiliyor? Adam burada milyonları elinin tersiyle bekleyip gitti iş yerine.
Vallahi helal olsun ya. Şuna bak şuna şuna şu paraya bir bak. Money is money lan.
Evet evet, baksana çok iyi.
Yenge onu bunu bırak. Bak gel beraber bulalım, ortak harcayalım.
Hayır ya, ben öyle yapamayız. Efe bir kere bir de bunun yasak olduğunu söyledi. Neyse, Efe umarım saklanmıştır artık ya. Saklanamadıysa bile biz artık başlayalım. Zamanı doldu.
Aa, ben gittim bile. Bay bay.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Arkadaşlar Yiğit nerede bilmiyorum ama ben en son buraya saklanmakta karar verdim. Yiğit nerede acaba ya? Yiğit'i bir güzel izleyelim bakalım. Lan sırf Yiğit için sniper bile aldım. Aha orada arkadaşlar koşturuyor. Acaba nereye gidiyor inşallah beş kulak ya? Görüyorsunuz arkadaşlar. Efe diye bağırıyor bir de ya, Allah Allah, psikopat.
Sesim geliyor mu?
Arkadaşlar üste çıkıyor. Hemen kaçmamız lazım. <gasps> O arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Yiğit buraya doğru geliyor.
Haydi.
Yiğit buraya doğru geliyor. Yiğit buraya doğru geliyor.
Efe.
Lan Yiğit.
Lan ne işin var burada?
Oğlum ben daha saklanamadım, sen niye geliyorsun ya?
<laughs> Ne bileyim oğlum, saklandım sandım. Hadi görüşürüz.
Saylanmaz ya, hadi git ya. Arkadaşlar saklanamadan geliyorlar ya. Allah, iyi yalanla ucuz yırttık. Ya ben aslında saklanacağım yeri çok iyi biliyorum da oraya zor gelirler ya. Arkadaşlar bence Luna Park'ın tepesine saklanmalıyım. Ne diyorsunuz, dönme dolabın tepesine saklanırsam bence hiçbir zaman bulamazlar. Ne diyorsunuz yani? Bence çok mantıklı bir fikir. Yani ben en iyisi gideyim dönme dolabın en üstüne saklanayım. Oradan da izlerim yani bunları. Şöyle
Ya neredesin Yiğit? Neredesin?
Buradayım buradayım yenge. Ya yenge ben bunu daha demin gördüm.
Ya Yiğit, Efe gördün mü?
Daha demin gördüm. Görmez olur muyum?
Gördün mü?
Tabii canım, ama daha saklanamamış.
O zaman sen kazandın.
Ama daha saklanamadım dedi.
Ha.
Ya bence hile yaptı. Ben kazandım gerçekten ama ne bileyim.
Ya öyle diyorsa öyle yapmamıştır ya. Allah Allah, neyse gidip arayalım bakalım. Bu çocuk nerede o zaman?
Vallahi bilmiyorum ki. Bakınıyorum saatlerdir. Tüm şehri dolaştım. Bir kaleye bakmadım. Kalede de sıkıntı vardır diye bakmadım ama yeter.
Ya korkma Yiğit, korkma.
Kiracıya söyleyeceğim.
Gel arayalım yani, yapacak bir şey yok. Kalede de belki vardır. Yani Fatih Müdür acaba ne yapıyor?
Allah. Yenge yavaş ol yenge. Merhaba merhaba.
Merhaba dostum. Sen nasıl içeri girersin destursuz? Alın bunun kellesini.
Al.
Bir dakika bir dakika durun, ne kellesi ya?
Hayırdır usta?
Bu Yiğit Style'a Efe'nin yani kuzeni.
Efe Berke'yi aramaya geldim ben. Yiğit Style'ıyım. Hayırdır siz ya?
Pardon Yiğit Bey. Style ailesinde olduğunuzu bilmiyorduk. Geçebilirsiniz.
Kimseye böyle davranmayacaksınız hacı.
Ya Yiğit'ciğim niye böyle konuşuyorsun insanlarla, Allah Allah.
Yenge ama o da kaşındı. Neyse dur bakalım.
Bakalım Yiğit, buraya benimle gelir misin?
İçeri ilk ben bakacağım.
Ben çok korkuyorum.
Oraya... Ya burada hiçbir şey... Allah. Hı hı. Bir ipucu da bırakmaz mı insan?
Bir şey var mı?
Bir ipucu ya.
Evet yok ya. Of. Allah'ım yarabbim. Demek ki kalede de değil. E nerede bu çocuk?
Aha.
Yiğit. Neredesin?
Ah. Yenge.
Ha?
Geldim geldim, devam et gel.
Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Aşağıda bir şey yok. Ha?
Bir şey mi gördün?
Yok yenge, bir şey görmedim ya.
Ne yapacağız Yiğit?
Dur bakayım, ben bir yukarı tırmanıp yukarıdan bakacağım. Sen git.
Yukarıdan tırmanıp yukarı mı bırakacaksın? Allah'ım yarabbim arkadaşlar, Efe'nin nerede olduğunu hiç bilmiyorum ya. Ne yapacağım ya? Of Efe of.
Yenge.
Ha.
Neredesin? Bana bak.
Görüyorum görüyorum Yiğit, düşeceksin ama çocuğum ya. Kendi parkurcu zannediyor. Senior parkurcu zannediyor kendi bu da.
Gördün mü?
Yiğit bak düşersen çok canın acır.
Ya hiçbir şey olmaz bana.
Yiğit. Lan işte bak geri düştün ya.
Neyse bir şey yok yenge hadi.
İyi misin?
Yapacak bir şey yok. Efe için her şey feda. Hı. Hı.
Efe için değil, para için daha doğrusu. Öyle geldi bana.
<laughs>
Arkadaşlar bu Efe nerede ya? Bulamıyoruz.
Aha ben buldum.
Nerede?
<laughs> Yenge ne yapalım biliyor musun? İkiye ayrılalım bence. Ben bu tarafa bakayım, sen o tarafa bak.
Ya senin tarafındaysa?
Yapacak bir şey yok.
Öyle bir şey olmaz. Anca beraber kanca beraber. Bölüşeceğiz o paraları.
Hani bölüşmeyecektik?
Ya ben anlamam ya. Böyle bulamıyoruz.
Yenge ben tek başıma ararım.
Ben de seni takip ederim.
<laughs> Hayır.
Evet Yiğit'ciğim, hadi yürü.
Yenge dur.
Ha. Ya Yiğit. Saçmalama.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Yenge.
Yiğit de öyle.
Lan. Lan.
Ne oldu ya?
Efe.
<clears throat>
Efe.
Hala Efe diyor. Ulan var ya. Şuna bir kez sıkalım da.
Aha oğlum bittin lan sen. Yakaladım.
Hemen arkadaşlar kaçalım şöyle. Hop. Hop. Hemen kaç taksileri hemen gözüksün. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, burada beni imkansız bulması Yiğit'in. Yiğit artık koca bir boşluğu arası. <laughs>
Yiğit, o sıkma sesi kimden geldi? Efe mi yaptı ya?
Kesinlikle Efe yaptı. Ben diyordum ama. Kesin ben buldum diyordum. Ya yenge artık kendi tarafına git lütfen.
Hayır Yiğit, sen kazanırsın o zaman. Ben de kazanacağım.
Ama ben kazanmak istiyorum. Aa.
Ben de kazanmak istiyorum.
Yenge ayıp ediyorsun ha.
Yo, ayıp falan etmiyorum. Sen ayıp ediyorsun asıl.
Ben sana sordum, dedim ki yenge. Beraber istiyorsan yapalım dedim bak. Benim Efe'yi koklama içgüdülerim. Senin de sevme içgüdülerinle bulabilirdik. Ama sen o hatayı yaptın. Yenge.
Ya Yiğit gel buraya ya.
Yenge. Gittim bile.
Bulacağız onu, gel buraya.
Yenge ben onu ilk bulacağım, haberin olsun.
Hayır Yiğit, ben bulacağım, görürsün ya. Allah Allah, bir yarış içerisine girme.
Yarış içerisindeyiz. Biz de şu anda bir yarışın içindeyiz.
Olsun. Biz Efe'yi bulalım. Fatih Müdür hala ne yapıyor acaba? Fatih Müdür harbiden nerede ya? Yiğit dur, beni de bekle.
Yenge. Vallahi kusura bakma. Yanlış anlama ama. Yenge zirve her zaman tek kişiliktir.
Ya Yiğit yapma Yiğit. Of, kesin bulacak şimdi ya. Kesin bulacak ya.
Arkadaşlar yeter artık ya. Allah Allah, bu Efe nerede? Caminin üstüne bakıyorum yok. Sonra kaleye bakıyorum yok. Türk bayrağına bakıyorum yok. Azerbaycan bayrağına bakıyorum yok. Luna Park'a bakıyorum yok. Ağaca bakıyorum. Yok. Neredesin? Aha.
Yok.
Allah, bu manyak uçak çıkarttı. Beni bulması an meselesidir. Bari uçağını patlatayım.
Aha! Efe! Ah! Buldum seni. Aa!
Lan kaybol.
Aa! Hayır!
Kaybol, hayır sana yenilemem. Bırak beni.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hadi bay bay.
Hayır, aşağı düştüm Efe!
Aa! Aa! <laughs> Arkadaşlar gidiyorum. Yenilmeyeceğim bu sefer. Yenilmeyeceğim, yenilmeyeceğim. Hop şöyle şunu şey yapalım. Ah ah ah.
Efe!
Ebe ebe.
Ne?
Lan.
Hayır! Niye bu?
Ah lan, ne yapıyorsun Yiğit? Mira beni ebeledi.
Bundan sonra bu hayatta benimle asla konuşma. Nasıl yaparsın bunu bana? Nasıl yaparsın bunu?
Lan ne yaptım sanki, seni aldattım al, ne diyorsun?
Ben yakaladım seni. Hayvan herif.
Ya ne alaka ya?
Uçakla geldim, benzin harcadım. O kadar benzin aldım. 2500 YTL verdim. Bu hayatta benle bundan sonra konuşmayın.
Oha. Mira.
Benzinin fiyatı arttı. Allah'a emanet olun.
Yiğit, uçak paranı verebilirim.
Mira.
Buyur ablacığım.
Yenge bana abla falan deme ya.
Tamam yengecim.
Ablacığım falan deme ya. Gerçekten, tamam mı? Bu saatten sonra konuşmayalım. Sen, ben ve bu kişiyle.
Niye ki Yiğit?
Ya ne diyorsun ya?
Hoşça kalın.
Ağlama oğlum, ağlama ya. Kaybettim diye paraları.
Ben kazandım. Ben iki kere ebeledim seni.
<coughs> Hayır, birincisinde ben daha saklanamamıştım. Ne oldu oğlum? Allah, bu hain paraları çalmaya gidiyor. Bırak lan paraları hain. Hain Yiğit. Lan bırak. Ulan hain.
Aa!
Arkadaşlar. Yiğit haini paraları çaldı. Lan paraları ver. Bırak paraları.
Hayır. Uçma gücü.
Lan oğlum paraları ver. Eşşoğlun beş kulak. Arkadaşlar çaldı işte ya. Çaldı gitti ya.
Tamam.
Hain hamsi.
Efe.
Ne var?
Biz Mira yengeyle anlaşmıştık, yarı yarıyaydı.
Yo. Sen öyle dememişsin, sen bozmuşsun bu şeyi.
Hayır, bozmadım.
Ya neyse ya, ben gideyim de Mira'ya şu paralarını vereyim. Mira! Alabilirsin aşkım, bunların hepsi senin özgür iradenle kazandığın hakkındır.
Oley Efe, sonunda istediğim makyaj malzemelerini daha fazla alabileceğim.
Mira, yani sana neredeyse 1 milyon TL para verdim orada. Daha fazla hatta. Sen hala makyaj malzemesi diyorsun. İnsan kendine uçak alır, araba alır, ev alır. Ama makyaj malzemesi ne alaka?
Ya aşkım, herkesin sevdiği bir şey vardır bu hayatta. Benimki de o.
Delirmiş bu kızlar. Bu kızların hepsi oğlum çalma Mira yengenin eşşoğlu beş kulak hırsız.
Ya alt tarafı iki tane ruj alacak. 100 lira yeter ona.
Ya Allah Allah. Bırak.
Oh.
Ben Mira'nın bankasına yatırırım.
Al al. Ya hepsi senin olsun, al. Al.
Ver lan.
Aha. Oh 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 oh. Ha. İyi. Aferin Yiğit. Yer kalmadı Yiğit. Onlar senin olsun. Yer kalmadı üstünde.
Harbi mi lan?
Hadi. Aşkım ben seni bunları bankana yatırıyorum. Sonra videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar bunları hemen gidelim. Yani Mira'nın banka hesabına yatıralım. Ki Mira bu şeyleri düşürüp çaldırmasın. Çünkü yani kendisi biraz saftır arkadaşlar. Direkt çaldırabiliyor.
Biraz mı?
Yani biraz saf, yapacak bir şey yok yani.
Valla Efe, yengem diye demiyorum ama gerçekten yani o konuda
He. Saf.
saf değil. Bayağı saf.
Tamam arkadaşlar, şimdi buraya ben Mira'nın banka hesabına şu paraları koyuyorum. Şuraya da koyalım, tamam. Hadi bakalım. Evet evet ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkan videoyu ortak kanıtlayın. Sağ sola çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere ve bay bay.